NATO Liderler Zirvesi'nde yapacağınız ikili görüşmeler sırasında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la da bir araya geleceksiniz. Göreve geldikten sonra yaptığınız ilk yüz yüze görüşme olacak kendisiyle de. Acaba hangi konular ele alınacak, hangi konuları masaya yatıracaksınız?
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii Sayın Biden'la bizim göreve geldikten sonraki bu yüz yüze ilk görüşmemiz olacak. Tabii birinci derecede Türkiye-Amerika ilişkilerini şöyle masaya bir yatırmamız gerekiyor. Zira 24 Nisan bizler için maalesef çok çok olumsuz bir süreç oldu. Böyle bir yaklaşımı tabii ki beklemezdik. Ama bu yaklaşım bizleri ciddi manada üzmüştür. Ve bunu gündeme getirmeden geçmeyi tabii doğru bulmamız mümkün değil. Zira Türkiye rastgele bir ülke değil. Ermeniler konusunda böyle bir yaklaşımın içerisine girilmesi bizi rahatsız etmiştir, üzmüştür. Bunu tabii hatırlatmadan geçmek mümkün değildir. İki, savunma sanayine yönelik birçok şu anda masa üstünde kalan konular var. Bunların da en önemlisi F-35 konusudur. Ve bu konuda Türkiye maalesef ahdini yerine getirdiği halde ahdini yerine getirmeyen, sözleşmeye uymayan bir Amerika vardır. Ve ödemelerini yapmış bir Türkiye var. Bunun yanında ciddi manada parça alma işlemini Türkiye'den yaptıkları halde, yani 700 sadece parça noktasında 700-750 parça civarında parçayı veren bir Türkiye var. Ama bütün bunlarla da beraber çok ciddi bir ödemeyi de yapmış Türkiye var. Ve 5 tane F-35 verilmiştir. Daha sonra da bu F-35'lere el koymak suretiyle bunlar gönderilmemiştir. Tabii bunun yanında Patriotlar konusu var. Bu konuda da yine Amerika sözünde durmamış. Bunları geri almış. Geri alınca tabii bizler de bu arada Rusya ile bir anlaşmaya gitmek suretiyle malum S-400'ler konusunda adım attık ve S-400'leri aldık. Bütün bunların yanında tabii daha başka birçok savunma sanayinde başlayıp da devam edemediğimiz konular var. Gönül tabii bunların hiçbirini arzu etmiyor. Ve bundan sonraki sürece yönelik neleri yaparız veya yapamayız, bunları da yine ikili görüşmede masaya yatırmamızda fayda var. Bunları da ayrıca görüşeceğiz. Ama bizim bütün derdimiz, beklentimiz NATO'nun birlik ve beraberliğine, dayanışmasına güç katacak, yani amasız ve fakatsız bir yaklaşımı Amerika'dan görmektir. Ve bir diğer adım da tabii biz NATO'dan ve ittifak üyelerinden ülkemizin güvenlik hassasiyetlerini dikkate alınmasını, söylem ve eylemde müttefiklik ruhuna uygun hareket edilmesini bekliyoruz. Kaldı ki şu anda Amerika malum yakın bir zamanda Afganistan'ı terk etmenin şu anda hazırlığı içerisinde ve burayı terk ettiği andan itibaren de orada süreci devam ettirecek güvenilir tek ülke malum Türkiye. Ve bu konuda da zaten arkadaşlarımız muhataplarına gereken cevapları da verdiler. Şu anda onlar da bundan memnunlar, mutlular. Bunları da ayrıca Afganistan sürecini filan da kendileriyle görüşeceğiz.
Az önce söz ettiğiniz gibi ahdini getiren bir Türkiye var. Bunun karşılığında Amerika Birleşik Devletleri'nin ve yönetimin zamanla uyguladığı yaptırımlarıyla 1915 olaylarını soykırım olarak tanımalarıyla birlikte Türkiye'ye karşı bir tutum olduğunu kabul edersek, açıkladığınız hedeflerinize ulaşmanız peki bu zirvede ne kadar gerçekçi olabilir ya da gerçekleşebilmesi için nelerin yapılması gerekli?
Değerli arkadaşlar, şimdi tabii Amerika ile ve Amerika'nın liderleriyle yeni tanışan birisi değilim.
Yani Bush döneminden itibaren bu süreç içerisinde gerek Sayın Obama ile olan bir sürecimiz var. Yine bu arada işte malum Trump'la olan bir sürecimiz var. Şimdi de Biden'la olan bir süreci yaşıyoruz. Ve bu süreç içerisinde de hepsiyle kötü günlerimiz oldu diyemem. Genelde çok çok başarılı çalışmalar yaptık. Ve bu başarılı çalışmalar esnasında tabii Amerika gibi bir ülkeden Türkiye'nin beklentileri acaba tam manasıyla karşılığını buldu mu derseniz ona da buldu diyemem. Temenni ederim ki bundan sonraki süreçte bunu bulalım. Çünkü şu anda NATO ülkeleri içerisinde üzerine düşen görevleri yerine tam manasıyla yerine getiren ülkelerden bir tanesi ilk beşin içerisinde olmak suretiyle Türkiye'dir. Bu tabii önemli bir durum. Ve bunu kendileri de takdir ediyorlar, kabul ediyorlar. Şu anda da benim Sayın Biden'la geçmişe yönelik görüşmelerim de ilk defa bir araya gelmeyeceğiz. Geçmişte kendileriyle gerek evimde ziyaret etmek suretiyle, gerek Amerika'da bulunduğumuz yerde bir araya gelmek suretiyle birçok görüşmelerimiz oldu. Yani kendisinin Obama'nın yardımcısı olduğu dönemde de yine sık sık görüştüğümüz bir dostumuz. Şu anda da temenni ederim ki bu görüşmelerimizi aynı hassasiyet içerisinde yaparak 24 Nisan'ı unutturacak adımları da atmış oluruz. NATO ile ilgili de aynı kararlılık içerisinde oluruz. NATO'da da biz yapılan ödemeleri de yerine getiren ülkelerden, müstesnalardan bir tanesiyiz. Bunu da yerine getiriyoruz. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.